Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün kalbimizi daraltan, zihnimizi karıştıran bir konuyu bu videoda konuşalım istiyorum. Vesvese. Her birimiz zaman zaman içimizde sebepsiz bir huzursuzluk, anlamsız korkular veya şüpheler hissederiz. İşte bu hal durumu vesvesedir. Şeytanın ve nefsin insana fısıldadığı huzuru bozan bu düşüncelerle nasıl baş edebiliriz? Bu vesveselerden manevi olarak nasıl korunabiliriz? Hangi dua ve zikirleri kalbimize sükunet verir? Gelin bu sohbetimizde bunları birlikte öğrenelim ama öncesinde vesvese nedir? Kısaca bir tanıyalım. Vesvese, şeytanın ve nefsin insana fısıldadığı boş düşüncelerdir. Yani aslı olmayan, sadece huzuru bozmak için gelen sanal düşüncelerdir diyebiliriz. İnsana olan güveni sakatlar, ibadetteki huzuru bozar, anlık olarak şüphe ve kuruntu üretir. Bir danışanım aldığı abdestin bir türlü nizama uygun ve doğru olmadığını düşünerek öyle bir vesveseye düşerdi ki saatlerce banyoda kaldığından bahsederdi. Kimisine korku, kimisine endişe verirken kimi insana da ibadetlerindeki yanlış veya eksik yaptığı ile ilgili vesvese gelir. Kur'an-ı Kerim'de konuyla ilgili ayetler var ama öncesinde gelin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle başlayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizlere çok net ve etkili bir hadisi vardır. Allah Resulü bu konuda bir manevi reçete veriyor. Efendimiz buyuruyor ki, kendisinde vesvese hisseden kimse şu duayı 3 kere okusun. Mutlaka vesvese ondan uzaklaşır. Amenna billahi ve bi resulih. Anlamı Allah'a ve onun peygamberine iman ettik. Aslında çok derin bir hadistir bu. Arkadaşlar, bu cümle sadece bir söz değil, imanın ilanıdır. Çünkü vesvese kalpteki imanı hedef alır. Yani kişiyi vuracağı nokta imanıdır ki abdestim olmadı tekrar almalıyım diyerek abdestini tekrar tekrar alan birçok insan var. Namaz kılarken ikinci rekatta mı kaldım, üçüncü rekatta mıyım diye şaşıran, karıştıran insanlar var. Oruç tutarken benim orucum bugün kesin kabul olmadı endişesi yaşayarak vesveseye giren insanlar var. Ancak kişi kalbinden gelen bir teslimiyetle ben Allah'a ve Resulüne inandım derse şeytan o kalbe asla yaklaşamaz. Yeri gelmişken çok hoşuma giden bir cümle var. Hırsız boş eve girmez. İman olmayan kalpte şeytan neylesin?
Peki vesvese anında, yani içimize vesvese geldiğinde hal olarak, davranış olarak ne yapmalıyız? Eğer kalbin sıkışıyor, zihninde anlamsız şüpheler oluşuyorsa, eğer imanına dair aklını karıştıracak anlamsız sorular beliriyorsa, hemen sakin bir şekilde otur, derin bir nefes al ve kalpten 3 kere söyle. Amenna billahi ve bi resulih. Amenna billahi ve bi resulih. Derin nefes alarak 3 kere kalpten söyle. Sonra La ilahe illallah de. Allah'ın birliğine ve peygamberine kalpten iman ettiğini sesli bir şekilde tekrar tekrar ettikten sonra inan ki vesvesenin sesi kesilecek. Şeytan fısıltısı kesilecek. Kur'an-ı Kerim'de Nas suresi 4. ayet bu konuda bize önemli bir uyarı bulunuyor. Vesvese veren sinsi şeytanın şerrinden insanların Rabbine sığınırım. Ayet de aynen bu durumu desteklemekte. Peki vesvese geldiğini hissettiğimiz anda hangi zikirleri çekmeliyiz? Bu sorunun cevabı olarak en etkili zikir La havle ve la kuvvete illa billah'tır. Bu zikir vesveseyi susturan, kalbi Allah'a teslim eden güçlü bir kalkandır. Ne anlama geliyordu? La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Şeytanı dizginler ve sesini keser. Bu zikir her gün 100 kere çekilebilir. Vesveseli ruh halinden korunmak için tavsiye edilen bir zikirdir. Vesvese anında okunacak dua ise az önce söylediğim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır. Amenna billahi ve bi resulih. Allah'a ve peygamberine iman ettim. Bu duayı tekrar ederek imanımızı tazeleriz, şeytanın şüphe tohumlarını söküp atarız. Efendimiz buyuruyor. Şeytan sizden birine gelir ve şunu kim yarattı der. Sonra da Allah'ı işaret ederek peki Allah'ı kim yarattı diye vesvese verir. Böyle bir durumda kişi hemen amenna billahi desin ve vesveseyi terk etsin. Müslim tarafından günümüze kadar nakledilen bir hadistir. Halk arasında vesveseden korunmak için Felak ve Nas sureleri okunması gerektiği yaygın olarak bilinir. Evet.
Sabah ve akşam mutlaka Felak ve Nas surelerini okuyarak manevi koruma sağlanır. Özellikle yatmadan önce ve sureleri okumayı alışkanlık haline getirmek çok güzeldir. Evet, vesvese ile ilgili imanı zedelemek için şeytanın attığı bir tuzaktır dedik ama Allah'a sığınan, zikirle kalbini koruyan kul bu tuzağa düşmez. Unutmayın, zikreden bir kalbe şeytan yaklaşamaz. Allah'ı anmak kalplere huzur ve ferahlık verir. Dilimizde zikir oldukça gönlümüz huzurla dolar. Her videonun sonunda olduğu gibi şimdi sıra bir kıssadan hisse, bir hayat dersinde. Vesveseyi dinleyen derviş. Bir derviş yıllardır dergaha ibadet eder. Zikirle meşgul olmuştur. Fakat son zamanlarda kalbine durmadan vesvese düşmeye başlar. Acaba bu yaptıklarım kabul oluyor mu? Samimi misin? Yoksa sadece kendini mi kandırıyorsun şeklinde imanını zedeleyen vesveselere maruz kalıyordur. Derviş bu düşüncelerden öyle yorulmuş, öyle yorulmuştur ki ibadet etmekten bile soğumuştur. Dayanamayıp mürşidine gitmiş. Efendim, kalbim durmadan konuşuyor, niyetimi sorguluyor, beni zayıflatıyor, ne yapmalıyım? Mürşit tebessümle, evladım, kapının önünde havlayan köpekler yüzünden eve girmez misin? Hayır demiş derviş, korkarım. Mürşit demiş ki, şeytan da kapıda havlayan o köpek gibidir. Kalbine giremez ama dışarıdan seni korkutur. Sen sadece eve gir. Yani Rabbine yönel. Köpek havlasa da ev sahibi seni korur. Evet kıymetli arkadaşım. Peki sen daha çok hangi konularda vesvese yaşıyorsun? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Sözün özü, vesvese şeytanın sözüyle aklı karıştırır. Kalbinle Rabbine yönel. Vesveseyi değil, Rabbini dinle. Videoyu beğendiysen beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Yorumların benim için kıymetli. Allah'a emanet ol.